Yalı Çapkını'nda efsane bir bölümü geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Bunun ardındansa muhteşem bir fragman geldi arkadaşlar. Kimler Yalı Çapkını dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım Ferit ve Seyran arasında tıpkı eskisi gibi sahneler gelmeye devam edebilecek mi? Barışacak mı bu çiftimiz? Sizler de Ferit ve Seyran barışsın isteyenler yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yeni bölüm fragmanında da Ferit'in Seyran'ı omuzlayıp götürdüğünü gördük. Tabii ki de arkadaşlar Kazım Ağa ve Akın buna müdahale etmek istese de arkadaşlar tabii ki de Ferit'in yaveri buna engel olacak. Önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar artık Ferit ve Seyran kaçak yaşayacaklar diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki de bu fazla uzun sürmeyecek. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler Yalı Çapkını dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.